Arkadaşlar.
Bugün Alperen'le birlikte BrawlStars oynuyoruz. Çift hesaplaşmada bakalım neler göreceğiz. Hadi başlayalım. Hayır, Shelly'yi seçmesin.
İlk önce kutumu açayım.
Barley'i seç. İnşallah bir şey çıkmaz. Evet, çıkmadı.
Seni var ya seni.
<laughs> Benim bağlantım kesildi ya. Tekrar gireceğim. Bunu seçtim.
<laughs> Gel bakalım.
Hadi çabuk hazır ver de bağlantım tekrar kesilmesin.
Time to get constructive. You wanna brawl?
Hazır ver. Var şu an sen oynamıyorsun, telefondan ben oynuyorum.
Don't mess with the bull.
Evet. Arkadaşlar şu an Alperen babamın hesabından oynuyor. Gerçekten abimin güzel. Benim arkadaşlarım kullanıcı adlarını paylaşıyorum.
Ama benim iki tane karakterim var.
Ama ben seni çok ikimizi de öldürdüm.
O zaman ben de seçeyim.
Ama kim seni öldürse o karakteri seçiyorsun.
You wanna brawl? Brawn and
Bütün karakterlerin içine alayım. Hazır versene.
Hangi telefondan ses geliyor?
Haydut Colt varsa Haydut Colt'u seç.
Yok.
Senin telefondan mı ses geliyor?
Evet.
He?
Evet. Şu an şarjım 15'te.
Az kız. Sesini kıs sen birazcık.
Tamam. Şimdi hazır verdim. Bundan sonra elmas kapmaca oynayalım.
Oha, 3 tane şey gördüm. Dal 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 dal.
Time for trouble.
Şu an Alperen babamın hesabı.
Ya da da da. Benim hesabım çok güçlü.
Ya ben tekrar geri seçiyorum.
Bir şey olmaz, ben seni korurum.
Şu an kimse beni öldüremiyor değil mi? Etkisizler.
Yeah. Ben sana vuruyorum. Sen öldün.
Tamam.
Beni gel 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 gel.
Şu kutuları bana açınca.
Gel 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 gel. Niye gitti?
Karşı takımın koruyucuları Hadi Nita öldür.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Nita'yla yenilirsem
Check out my gun.
zaten 700 öldürsem
Gel gel gel.
Oha, iki kişi bana
Baba ben onu öldürdüm. Gıcık kaptım ona. Ona gıcık kaptım.
Şu an ben Jesse'yi seçtim. O öyle çok güzel oynadı. Ama biliyorsunuz
Ben ona gıcık kaptım. Gidiyor.
ama ya lütfen artık birinci olalım.
Neredesiniz lan?
Bekle.
<laughs> Nita Nita.
Bundan sonra biraz
Nita Nita gel buraya.
ya bunlar çok basit şeyler ya.
Öldüm. Neredesiniz lan?
O diğeri nerede?
Anam orada gördüm.
Ya az kaldı öldüremez.
Kaçamazsın.
Ben öldürürüm sonra.
Baba ben onu öldürdüm.
Yes be, birinciyiz. Aferin lan sana.
Sesini.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.